Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ikinci dönem birinci yazılı İnkılap Tarihi çözeceğiz, sekizinci sınıf. İstiklal Yolculuğu. dokuzuncu Ordu Müfettişi Mustafa Kemal'in ilk resmi görevidir. Samsun raporu, Samsun'da yay- yayınladığı rapor, Havza Genelgesi, Milli Bilinç, Amasya Genelgesi, Milli Mücadelenin amaç, amaç, yöntem ve genelgesi, Sivas Kongresi, ulusal kararların alındığı semt alındığı kongre. T M B, ekonomik e, ekonomi kurucu ay, ekonomi, askeri, siyasi kurucu bir me meclistir. Çünkü yeni bir devlet kuruldu. Milli milli bir meclistir. Çünkü Türk adını taşıyor. De demokratik bir meclistir. Çünkü farklı görüşleri bünyesinde taşıyor. Savaş meclistir. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nı yönetiyor. Nutuk, Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi yedi arasında olayların anlattığı eseridir. Kitap adı. Ya İstiklal Ya Ölüm, Lozan Barış Antlaşması, Sanat ve Edebiyat eserleri, Milli Mücadele, Osmanlı Filen, Filenson Adelbi, Mondros, Mondros Ateşkesi, İzmir'in işgali, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, Yunan işgali, Paris Barış Konferansı, on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz. Arkadaşlar bugünlük buraya kadar da kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.